Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin merkez ilçesi Süleymanpaşa'ya gidiyoruz ve yerimiz Karacakılavuz Mahallesi'nde. 6878 parsel numaralı 994 metrekare alana sahip yerimiz tek tapu ve müstakil parsel. Parselin başına kadar gelen bir traktör yolu var. 4 mevsim sorunsuz ulaşım mümkün. Konteyner, tiny house koymak için uygun ve düz bir zemine sahip, çiftlik ve hayvancılık faaliyetleri, bahçecilik ve meyvecilik gibi işler için elverişli. Etrafında emsalleri mevcut. İl ve ilçe merkezine Tekirdağ sahile yarım saat, Hayrabolu'ya 20, Muratlı ilçesine ise sadece 10 dakika mesafede. Geleceği parlak ve hızlı yükselen bölgedeki tek tapu parselimiz şimdi yeni yatırımcısını bekliyor.